Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Sharkbite oynuyoruz da. Ben giriş yapana kadar oyun başladı. Ya en yavaş.
Evet, yanında da ben varım. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Oyun çok kastı şu an. Yeni girdim diye mi ne?
Yo, ben de kasmıyor.
Bana kasıyor nedense.
Bunu bence öldüremeyeceğiz biz.
Ya bence de öldüremez. Bazı adamlar arkadaşlar çok kolay.
Benim gemiye bak ya, gemi alamadım. Seninle aynı gemideyim.
<laughs> O da almış. Aa, burada iki gemi var.
Oyunun ilk başında ekran gelmedi ki. Aa, gemilere bak.
Burada iki gemi var.
Kaç kişi var onun içinde ya?
Beni alın, beni alın. Ya bir kişilik yer var.
<laughs>
Beni alın, beni alın.
Köpek balığı kesin. Aa, burada.
Allah, neredesin?
Dön dön dön.
Aa, gördüm sizi. Aa, kaç kaç kaç.
Ben şu anda oraya doğru geliyorum.
Aa, Shark öldü. Öldü neredeyse arkadaşlar. Yukarıda zaten canı yazıyor.
Öldürün öldürün, ben buradan sıkıyorum. Oha!
Oha.
Bir tane adam füzeyle vurdu. Canı bitti.
Of.
Hala füze atıyor. Oğlum kaç lira o almış onu?
E yüz elli lira.
Füze füze. beş bin tane füze attı adam.
Evet, füze. Füze işte. yüz elli lira.
Hmm. Canını o kadar yani çok götürdü ki. Önümde bir yerde.
Vallahi ben suya atladım.
Benim şu anda önümde bir yerde. Ben de suya atlayacağım ya. Buralar çok kötü.
Arkadaşlar oyunda müzik çalıyor. O müzik böyle bir anda böyle bir coşkulandığında böyle köpek balığı sana geldi, seni öldürecek yakınında diye şey oluyor.
Aynen. Ve e, suda birinin olduğunda suda biri olduğunda yani köpek balığı bunu görebiliyor.
Evet. Şu an bizi böyle izleyemiyor ama onda diyor ki bakın şu denizde, şurada, burada şöyle bir adam var.
<laughs> Ve bunu İngilizce gösteriyor.
İngilizce falan göstermiyor Onur. Direkt orada simge çıkıyor.
He.
Mesela gemi sürmemizi falan da görüyor şu an.
Tamam.
Aha, o şark mı? Onur seni gördüm seni.
Aa, vallahi de. Aa, gördüm.
Vallahi.
Dur yerinde. Yerinde dur. Aha, buradayım.
Füze sesleri geliyor. Allah, çarpışan araba gibi.
Benimkine gel.
Dur bir dur, sen olduğun yerde dur.
Lan köpek balığı gelecek.
Allah. Ya gelmez gelmez.
Öleceğiz şimdi. <laughs> Gel gel gel.
Allah dur ya, gitme gitme.
Lan durdum durdum.
Bu tek kişilik, buna sadece ben binemem ki buna.
Tamam dur bekle. Gidiyor mu şu anda? Sen şu anda geriye mi gidiyorsun?
Yok yok, ileri gidiyorum.
Evet, geriye gidiyorsun.
Ama çok az. Allah burada. Köpek balığı burada, atla. Onur atla. Müzik çaldı. Aa, nerede köpek balığı? Aa, orada.
Orada orada orada.
Orada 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 orada.
Ya niye böyle gösteriyor bu?
Vur lan. Vur lan. Vur lan. Aa, geliyor. Onur bu tarafa geliyor Onur. Onur kaç Onur.
Şuradan girecek. Ben suyun en altına gireceğim. Aha, gördüm köpek balığını.
Nefes alamazsın.
Allah zaten nefes almam bir.
Aa, öldü.
Oley be, işte bu kadar.
Yes.
İşte bu iş bu kadar.
Arkadaşlar store var. Store'da ne var? Bir bakalım.
He.
Armory. Harpoon roket. İşte Onur senin dediğin roket bu. Onur'un dediği roket bu.
Hayır bu bak. beş yüz. Hatta bu bile olabilir.
Ha. Gift Larger'dır kesin.
Komando diye bir tane silah var lan. Bu nasıl bir silah? sekiz yüze.
Bakalım.
Belli ki çok iyi.
Ha, bunu biliyor. P U B G oynarlar bu silahı bilir. Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyun işte çok şey.
Oha, A K kırk yedi de var bine. Bine A K kırk yedi.
Şu an yat alabiliyoruz.
iki bin beş yüzde minigun var.
Aa arkadaşlar biri seçildi, Trident.
Dur store'u nasıl kapatacağız?
Onur benim benim gemiye katıl, benim gemiye katıl.
Dur nerede senin gemi? Invite dedim.
Invite deyince beni davet ediyorsun.
Tamam davet ettim gel.
Ben seçtim gemiyi.
Bana invite de.
Joinlendim sana.
Geldin mi?
Hmm, gemi seç gemi. Ha tamam bu olsun.
Hı, bu iyi.
Ben sürebilir miyim Onur? Ben sürebilir miyim Onur?
Olur. Ben tüfekle bakarım her yere.
Tamam o zaman sen öne oturursun. Sen öne otursun. Aa, oyun başladı. sekiz, yedi, altı, beş. Aa korna korna bak.
Sen sür ben oturacağım. Aa kornadan var. Ha.
Varmış. Işık da var. Işığı biliyordum da kornayı yeni öğrendim.
Öf. Bu daha gelişmiş hala.
Ya bu gelişmiş melişmiş yok.
Ha, değil mi?
Sadece skin alınabiliyor.
Hmm.
Ben gidiyorum şu an öyle sürüyorum olur ama.
Ben ne yaptım?
Ben şu an öyle sürüyorum ama. Aa orada. Aa şuraya bak.
Nerede? Oha! Gemiye bak! Adam onu satın mı almış?
O dört. Evet.
Eee, çok iyi.
Peş, peşine takılalım mı? Titanic satılıyor biliyor musun oyunda?
Aa köpek balığı!
Vur. Vur.
Suyun içinde gözükmüyor. Aha orada.
Ben şu an sallıyorum. Aa vurdum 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 geliyor. Geliyor geliyor.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Hayır, hayır.
Aa, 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 korkuyorum.
Hayır! Hayır!
Aa öldüm be.
Hayır ya!
Ya o kadar da vurmuştuk ya.
Ya öldüm ya. Öf, bu canını biz indirdik ya.
Ha.
Öf ya.
Ha arkadaşlar bakın burada. O şu an şeyle ilgilenen beni göremiyor şu an.
İzleye basabiliyorsun buradan watch deyip.
Hmm.
İşte köpek balığı da burada.
Ben bir store'a bakacağım. Store'da ne var? Yat var. Yat. Yacıht. Yacıhıt.
<laughs>
Yacıhıt mıdır nedir? Unicorn şeyi. Arkadaşlar ben bunu görmüştüm. Arkasından böyle bir şeyler bir şeyler. Böyle rainbow bir şey bırakıyor. Karaman. Bu da su gemisi arkadaşlar.
Benim yüzde on beş köpek balığı olma oranım var. Senin?
yüzde on beş benim de. Red Motor.
O iyi.
Arkadaşlar ben bir ara bunun için biriktiriyordum da ondan sonra gittim.
Köpek balığının ismi Tre Ter kırk üç elli dört elli üç.
Torchit. Tamam köpek balığının ismini ne yapalım?
Ne bileyim. Survivor şu anda üç kişi kalmış.
Arkadaşlar böyle skinleri de var.
Aa, son iki kişi kaldı. Son.
Son iki kişi.
Survivor bakabiliyorsun. Lobide bir sürü kişi var. Sadece iki kalmış.
E. Ha, böyle skinler de var.
Yani kostüm.
Arkadaşlar bunu, bunun bir mağarada böyle şeyi var, resmi var, çok ürkütücü. Me Aa, Megalodon.
Evet var ki.
Megalodon, ben bunu yeni görüyorum. Ghost Shark.
Sadece kostümleri yok, bir sürü var.
Allah'ım. Biliyorum. Teach, ha, buradan da Roblox'ta bir şeyler alınıyor.
Aha gördü. Köpek balığı gördü.
Arkadaşlar şöyle Titanic'te satılıyor yirmi bine.
İki adamı da gördü köpek balığı.
Allah bakayım. Soru kapa.
Oo, bir tanesi öldü bu arada. Yüzde yüz.
Öldü öldü. Ya kaçmıyor bir de.
Bir tanesi öldü.
Yani atlası kurtulur.
Köpek balığından hızlı gidiyor hayat.
Yok yok, köpek balığı speed bastı. Bu o yatı geçer. Ağzında parça kalmış.
Nereden basılıyor ki? <laughs>
Altta bir tuş var. Altta bir tuş var. Ona basınca hızlanıyor.
Aa, yüzde on dört olma oranı mı oldu? Yüzde on beşti.
Benim de yüzde on dört. Ay benim yüzde on altı oldu.
Böyle. Aa benim de.
İkimizinki değişiyor. Aa, orada bir gemi var. Onu o boş galiba.
Diyorum ya işte içinde bir kişi var. Zaten bir kişi kaldı.
Ya şu gitse. Ya var ya, şu yatı kovalıyor sabahtan beri ya. otuz otuz beş saniye kaldı.
otuz beş saniye içinde yakalayamaz.
Evet, bence de yakalayamaz ya.
Çünkü gerçekten yat çok hızlıymış. Bakar mısın?
Bu çok güzel ya. Unicorn. Alacağım vallahi ben bunu. <laughs> Soru kapa. Bunları izliyorum.
on saniye kaldı. Yok yok yakalayamadı.
Aa, köpek köpek balığının şurasında bir şey var ya.
Aa! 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 Yakalayacak mı?
Hayır, suyun içinden gitse yakalamıştı. Ama o adama da müzik çalıyor. Aha, yakaladı.
Yakalandı. Aa ölmedi. Ölmedi adam.
Evet.
Of be. Adama bak. Aa yüzde on beşe düştü.
Benim de yüzde on beşi düşüyor.
Niye böyle acaba?
Bir düşüyor bir artıyor ya. Adam bu Steve Bitch. Çok güzel oynuyor. Helal lan.
Evet. E adamın yatı var. Bizim de yatımız olsa biz de o kadar iyi oluruz.
Ya ya zaten kırk liraya satılıyor.
kırk mı?
Evet.
Nerede ben alayım o zaman?
Ya store'da. Ama bu o yat değil. Onun bir dandiği.
E gerçek yat nerede? Oh bin lira yat.
Titanic, sen Titanic'e bak yirmi bin.
Titanic nerede kardeşim?
Ya Titanic de store'da.
Ha, Titanic yirmi bin.
Appreciative altında. Alanlar var.
Bu zaten oyunun e, suyu kadar, deniz kadar.
Aa, Titanic bölümü çıktı. Titanic bölümü çıktı.
Oo.
Şimdi arkadaşlar bir Titanic'te olacağız arkadaşlar. İki tane de köpek balığı olacak diye biliyorum. Evet. Şimdi birinci seçildi. Şimdi ikinci seçiliyor.
Aynen. Evet evet öyle olacak.
Bir de ben seçiliyormuşum. Vallahi ilk seni öldürürüm.
Oho.
Sen seçildin zaten.
<laughs> Yok, ben seçilmedim.
Orada doğru yazıyordu.
Store'u bir kapatayım ya.
Yok yok.
Aa,
Arkadaşlar aha.
suyun içindeyim.
Oha. Oha ben de. Ne oluyor lan?
Lan oyun çöktü.
Oyun çökmedi. Allah çok asıyor.
Lan biz altında doğduk.
Sen.
He ben, ben çıktım.
Hayır.
Ben çıktım, suyun içindeyim ben. Ben suyun içindeyim.
Ben hala köpek balığının şeyini görüyorum ya.
Ya Doruk, Titanic gidiyor.
Hayır. Bir ya bir kişi daha bitti.
Ya Titanic bizi almadan niye?
Yanımda bir kaş bir kişi var.
Ya elli kişi var yanımızda. Herkesi bıraktı. Kim sürüyorsa. Ya biz öldük bu arada.
Kimse sürmüyor, otomatik gidiyor.
Biz öldük. Ben suyun içine giriyorum. Ben suyun içindeyim.
Aa, Titanic orada, Titanic orada. Ya inşallah köpek balığı bizi yemez ya.
Ben hızlıcana gidiyorum. Oyun kastı, köpek balığı yanımızda bir yerde olabilir. Bizi görüyor çünkü.
Sen şu an gittin mi?
Yok be, ben suyun altından dalış yapıyorum.
Bir sesler geliyor değişik değişik.
Ben şu anda sizin bayağı bir arkanızdayım.
Gerilim müziği çok arttı. Onur fark etti mi? Benim gerilim müziği çok arttı. Ha üç kişi olduk. Ha biri kayıp. Bir kişi kayboldu. Lan köpek balığı orada. Köpek balığı orada. Vur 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 vur.
Gördüm de buradan oraya mermi gitmez.
Yok gider gider.
Bu arada gerçekten buradan oraya mermi gitmez.
Allah. Allah vur vur vur. Öl. Allah. An.
Ya mermi değişti.
Vur. Dal suya dal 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 dal.
Oo vurdum. Vurdum. iki üç tane vurdum.
Vuruyorum.
Ya mermi dolmuyor.
Evet ya, mermi otomatik doldurmak lazım. Ay yere doğru gidiyor.
Oy iki tane daha vurdum.
Vur vur vur.
Bu abi, abi ben öleceğim.
Bug'da baga girdi.
Ben şeyi öleceğim. Ben şeyi öleceğim.
Ben de.
Balonum çok azaldı. Hayır, hayır.
Hayır. Lütfen.
Oh tamam, ben canım gitmeden çıktım. Tamam, dal suyun içine bir daha.
Aa, aa, son bir saniyede.
Tamam tamam tamam. Ben daldım yine. Bayağı bir vuruyor bizimkiler bu arada.
Ben de vuruyorum.
Titanic'tekiler değil, suyun içindekiler vurdu.
Evet. Titanic'tiler ne, ne yapsın zaten.
Tam öldü, öldü.
Öldü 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 öldü.
İşte bu kadar.
Bayağı bir para vermesi lazım bunun. Çünkü bizi öldürdük yani.
Ben beş tane vurmuşum. yetmiş beş, o güzel.
Ya yirmi lira verdi ya. beş lira da sadece üç lira daha fazla verdi.
Tamam iyi.
Arkadaşlar ekrandaki kişiler e, onlar hayatta kalmış. Biz de kaldık aralarında varız.
Aynen, Survivor yazıyor yani hayatta kalanlar.
Çekil. Hı. Arkadaşlar bazen köpek balığı da kazanıyor ama onun riski çok düşük. Aa oyun kodları da var.
Hani?
Twitter kodes.
He.
Ses.
O kodlar Twitter'dadır belki de.
Ya Twitter'ı mı takip edeceğiz? Şimdi internet yazı. Aa bitti.
Aha biri. Hadi lütfen ben çıkayım.
İnşallah ben alırım. İnşallah.
Ben olmayacağım o kesin de. Evet. Yo o var ya hayatta kalan adam.
Evet ikimiz de.
Yatlı. O adam çıktı.
Evet. Onur, seni davet ettim.
Doruk ben ta- ben davet ettim. Gel hadi.
Tamam geldim hadi. Güzel bir yat çek.
Tamam.
Petrol bot çek. Petrol bot.
Ha petrol botu mu? Ha.
Hatta ördekli, ördekli çok iyi.
Evet ducky bot. Yani ördek botu.
Ben süreceğim. Ben süreceğim.
Hayır ben süreceğim.
Tamam.
Tamam. Geldin değil mi sen benimkine?
Evet evet geldim.
Hadi inşallah gelmişsindir.
Geldim geldim ya.
Ben de hala gelmedi oyun. Heh geldi.
Allah.
Lan suyun içine daldım dur. Lan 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 heh.
Orada değil bak, buraya oturunca sürülüyor. Diğer tarafa otur, orada sürülüyor.
Lan.
Aa, bu köpek balığı biraz daha iyi.
Aynen. Dur ben de şuraya oturayım.
Ya diğer tarafa otur. Heh, oradan sürülüyor. Ben şimdi arkadaşlar şöyle yapıp suyun altına böyle gözü görebilirsiniz.
Bu arada doğru ikimiz <laughs> sürüyoruz ha.
Yok yok sadece sen sürüyorsun.
Ben mi sürüyorum?
Evet ben şu an hiçbir şey yapmıyorum.
Ya ne saçma sürüyorsun.
He. Onu bıraksana, sal bana.
Ya ben sen de sürüyorsun zannettim dur. Köpek balığı önümüzde.
Ha.
Köpek balığı önümüzde Doruk.
Yok önümüzde mi?
Önümüzdeydi az önce gördüm bak.
Ha.
Aa lan kırdı lan. Doruk.
Allah atladım ben.
Doruk. Doruk bin.
Atladım.
Ya senin yüzünden ben öldüm Doruk ya.
Allah beni de yiyecek. Yiyecek yiyecek. Vur vur vur.
Aa gitti. Oh be.
Çok şanslıyım. Allah geliyor bana. Bana geliyor. Bana geliyor. Aa ödüm koptu.
Beni de öldürdü.
Allah ses tellerim koptu.
Ya hayır.
Ay nasıl bağırdım valla. Bir de iş.
Ya öf ya. Yüzde on altı.
Arkadaşlar bu arada arka tarafta izleyicilerimiz de var. İki tane. Ya valla onlar da bana tüyo veriyor. Ya ben köpek balığını izleyeceğim. Adam çok uğraşmış. Helal lan. Pretty Sharp'ı indirdi. Aa iki kişi var orada.
İki kişi var öldüremedi ya.
Ha. Aa biri gitti. Aa evet ikisi de gitti. Bir kişi mi varmış? Ha biri biri hala vuruyor.
Bence iyi oynuyor. Köpek balığı bence iyi oynuyor.
Biri hala vuruyor.
Evet.
Ha ikinciyi de öldürdü.
Öldürdü. Öldürdü.
İkisinin de ismi aynıydı, fark ettin mi?
Kaç kişi kaldı? Bilmiyorumdur. Son iki kişi kaldı. Aha onlar da şurada. <laughs> Ne yapıyor onlar ya orada?
<laughs> Tiplere bak.
<laughs> Sürmeyi bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten arkadaşlar sürmeyi bilmiyor.
Aa gitti. Gemi gitti.
Aa kaçıyor şimdi.
Aha.
<laughs> Aa bir kişiymiş.
Biri hmm.
Parçaladım.
Ya keşke ben olsam ya. Yükseltilebiliyor mu? Yükseltme tuşu var. Her şey Robux ya. Her şey Robux valla.
Evet.
Gerilim müziği çok şey ya. Çok geriyor insanı.
Evet, ben bu o yüzden sesimi sıfırlıyorum.
Valla bu... Aa, birini daha buldu.
Öldü o da.
Aa, öldü. Köpek balığı kazandı.
Adamla ne yapıyormuş ya?
Köpek balığı kazandı.
Evet, iyi oynuyormuş köpek balığı.
Arkadaşlar böyle de kazanma şeyi var. Of, müziğe bak. Vallahi keşke bu müzik korku filminde olsa.
Hı.
Var ya, adam ölür.
Aa, yüzde on yedi.
Köpek balığı kim?
Ya vallahi ya.
Köpek balığı kim be?
Ödüm kopuyor bu şeyden.
Gerilim müziği.
Evet. Ha, dört saniye kaldı oyun başlaması.
Köpek balığı kim?
Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel bir oyun, yani tavsiye ederim.
Daha belli değil. Hadi lütfen benim. Hadi. Hadi ben olayım. Ya bu kim ya?
T R Mert.
T R T Mert. M R T.
Onur benim gemime gel, benim gemime.
Ya dur sen benimkine gel.
Davet attım.
Yok sen benimkine gel.
Hadi seç bir tane.
Gel.
Ya hava da çok sıcak. Vallahi terledim.
Doruk gel.
Geldim. Ya Onur, petrol botu seç.
Gidiyormuş.
Ya bu ördek çok iyi Doruk.
He. Hı, petrol bot.
Ama ördek çok iyiydi.
Biri bir şeyler yazıyor. Nedir big bot? Büyük.
Botu ben süreceğim, sen vur.
Hafta Doruk. Haftaya cuma şeye gidiyormuş.
Tamam Doruk.
Aa, biri roket attı oraya.
Sen vurmada iyisin Doruk, ben süreceğim.
Doruk.
Tamam.
Haftaya cuma şeye gidiyormuşuz. Çatalca'ya gidiyormuşuz. Pazartesi dönüyormuşuz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok delice sürüyorum.
Süremiyor, ehliyeti yok bunun. Arkadaşlar su şu sarı nokta var ateş ettiğim. Orada köpek balığı var diye biliyorum ben.
Ben suyun altından baktığım için hiç sürmeyi bilmiyorum.
Onur ben. Ben de şu an suyun altı.
Aa, gördüm sarı. Altta.
Biliyoruz orada da o hiç, hiç hareket etmiyor.
Bence köpek balığı şey oynamıyor.
A F K. A F K.
Dur burada duralım. İn burada. Dur burada değil. Burada değil. La burada değildik ki. Bin.
Allah'ım dur. Geminin altı.
Ya deli misin?
Aa, ge geliyor Onur. Onur geliyor. Onur! Öldüm ya. Aa, geminin ucu gitti. Otursam bile orada ölmüştüm ya. Aa, ödüm koptu. Köpek balığı nasıl burada hala yürüyebiliyor?
Benim yüzde on sekiz şey oldu. Köpek balığına vuruyorum. Aha bir tane vurdum. Hayır, mermi dolmuyor. Tamam, beni öldüremedi. Kendi yerine tekrar girdi deli.
Oraya niye girdi?
Deli ha bu. Bu delirmiş.
Orada bir şey mi var?
Bence bu köpek balığı delirmiş arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
Orada sanki bir şey var.
Aa, öleceğim. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar şuradaki herhalde. Or mu? Yok değil.
Öbür taraftan çıktı ha.
Ha. O senin gemin mi? Yok değil. Önü kırıldı seninki. Bizim gemi gitti mi?
Evet.
Ha.
Ben geminin içinde değildim zaten.
Bak gemiyi ben süreceğim. Sen süremiyorsun.
Senden iyi sürüyorum. Köpek balığı burada değil, ne demiştim ben?
Ne demiştin sen? Çok güzel sürüyorsun maşallah.
<laughs> Evet. Çok güzel sürüyor Onur. <laughs>
Arkadaşlar bu arada köpek balığı beni suda görüyor ama gelmiyor.
Hayatımda bu kadar.
İki dakika sonra ölüm çıkacak.
Hayat. Hayatımda bu kadar güzel bir sürüş görmedim.
Arkadaşlar iki dakika sonra söylediğim gibi ölüm çıkacak. Çünkü köpek balığı yanımda.
Ölmedi. <laughs>
<laughs> Öldüremiyor beni bu. Vay deli ya. Bence bu köpek balığı oynamayı bilmiyor. Gitti.
Bence de oynamayı bilmiyor.
Bu arada gerçekten bu köpek balığı oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
Aa birini ya birinin öldürecekken altından geçti ya. Vallahi manyak. Aa gece oldu.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.